Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugünkü yapacağımız tasarımda e, kama e, çizeceğiz. Aynı zamanda yuvanın oluşturulması, e, ölçülendirmede detayların yapılması ve e, yay çizilmesiyle ilgili e, bir örneğimiz olacak. Bu yapacağımız e, temrinde obje budama, daire çoğaltma, dairesel çoğaltma, yuva çizimi, yay çizimi, kama oluşturulması ve ölçülendirmenin detaylarına kısaca bakacağız. Çizeceğimiz e, e, parça şekilde görüldüğü gibi e, parçanın üzerinde e, şuradaki yer alan e, yarıçapı otuz iki milimetre olan e, yay parçalarının oluşturulması için kullanılacak e, yardımcı e, geometri, yardımcı bir e, çizgi oluşturacağız ve bununla otuz iki milimetrelik yay parçaları oluşturacağız. Daha sonra bu oluşturduğumuz yay parçasını çoğaltarak, dairesel çoğaltma yaparak bundan altı tane elde edeceğiz. Ee, bunları tabii ki çoğaltmadan önce budama işlemini gerçekleştireceğiz. Ee, bunları çoğalttığımız zaman şu şekilde, e, altı adet, e, yay, e, parçamız olacak. Daha sonra, e, yuva oluşturacağız. Yuvamızın, e, merkezini, e, bu dairenin üzerindeki kısımdan oluşturacağız ve bu, e, yuvamızın da, e, çapı, e, on üç milimetre olarak ayarlanacak. E, yuvamızın merkezinin, e, ilk merkezimiz burada, diğer merkezimiz ise içte yer alan, e, yetmiş yedi milimetrelik, e, diğer, e, yardımcı dairemizin, geometrimizin üzerinde, e, bulunacak. E, yine tabii ki bu, e, yuvamızı da çoğaltarak bundan altı tane elde etmiş olacağız. Buradaki fazlalıkları ise, e, budayarak bu şeklimizi, e, elde edeceğiz. En son ise, e, yine, e, çizimimizin, e, merkezinde, e, bir kama oluşturacağız. Kamamızı, e, daire oluşturduktan sonra dairenin üzerinde, e, çizim yaparak daire, e, line çizerek şu şekilde oluşturmuş olacağız. Evet. Şimdi isterseniz çizimimize başlayalım. Evet. Çizimimiz şu şekilde olacak. Bunun için hemen ilk önce dosyadan yeni diyerek yeni bir, e, parça çizimi için SolidWorks belgesi açıyorum, oluşturuyorum.
Daha sonra e, çizim yapacağım kısım ön düzlem. Buraya bir çizim için komut veriyorum. Daha, daha sonra bir daire oluşturacağım. Dairemi merkezden şu şekilde çiziyorum. İlk yapacağım e, dairemin e, dıştaki, en dıştaki e, yardımcı dairemin çapı yüz seksen dört e, milimetre olacak. İçteki dairemin çapı ise yüz kırk altı milimetre olacak. Bunu hemen yüz seksen dört ve yüz kırk altı olarak ayarlıyorum. Evet, şu yüz seksen dört milimetre. Daha sonra içteki ise yüz kırk altı milimetre olacak. Hemen bakıyorum. Evet. yüz kırk altı milimetre olarak bunu da ayarlıyorum. Hemen isterseniz bunlara bir ölçü verelim. Dıştaki yüz seksen dört milimetre olacak. Tamam. İçteki ise bakın maviydi. E, bu tam tanımlı olduğu için siyah oldu. Ve daha sonra buna da yüz kırk altı milimetre olarak ölçü veriyorum. Tamam. İkisi de tam tanımlı olarak e, verilmiş oldu. Dıştakinin çapı yüz seksen dört milimetre, içteki dairenin çapı ise yüz kırk altı milimetre olarak ayarlandı. Şimdi ise bakın dış, dıştaki dairemiz yardımcı geometri olarak ayarlanması gerekiyor. Hemen onu ayarlayalım isterseniz. Tıkladım. Tıkladım. Bunu hemen şuradan yardımcı geometri olarak ayarlıyorum. Tamam. Daha sonra şunların da e, bu e, eksenden geçen birer tane yardımcı geometri çiz, e, çizmem gerekiyor. Benim çizimimi kolaylaştıracaktır. Hemen tıkladım. Şuradaki orta noktasından dikey olarak başladım. Şuraya kadar bir dikme çizdim. Bu da arkadaşlar tamam. Bunu hemen şu şekilde bir yardımcı geometri yaptım. Bir tane daha çizmem gerekiyor. Hemen şu orta noktasından başladım. Şuraya kadar tıkladım. Tıkladım. Hemen bir bunu da yardımcı geometri olarak ayarlıyorum. Daha sonra bakın e, burada merkezi e, dıştaki yüz seksen dört milimetrelik olan dairenin üzerinde e, merkezi yer alan otuz iki e, milimetre yarıçapında bir yay çizeceğim. E, yani otuz iki çarpı iki altmış dört milimetre çapında bir dairem olacak.
Geldim. Şuradan bir yay seçtim. Tıkladım. Burası otuz iki çarpı iki altmış dört milimetre olacak. Tamam. Şimdi e, burada e, kullanmayacağım kısımları budamam gerekiyor. Bunun için şuradan objeleri buda aracını seçtim. Bu diyorum. Bu diyorum. Bu diyorum. Budadım. Pardon. Ve şurayı da şöyle buda dedim. Şuraya ve şuraya budadım. Tamam. <clears throat> Şimdi bu mavi renkte bunu ölçülendirdiğim zaman bu e, siyah olacaktır. Hemen bir ölçü vereyim isterseniz. Tıkladım. Şurası. Evet, bakın bu tam tanımlı, tam tanımlı oldu şimdi. Şimdi arkadaşlar bundan e, çoğaltma işlemi yapacağım. Dairesel çoğaltma yaparak bundan altı tane elde etmem gerekiyor. Bunun için e, şuradan dairesel çizim çoğaltma diyorum. Tıkladım. Benim e, çoğaltacağım parçam şu olacak. Bundan kaç tane çoğaltmam gerekiyor? altı tane. Bakın sol tarafta açılan pencereden bunu altı olarak ayarlıyorum. Ve altı tane bundan çoğalttım. Şuradan OK diyerek, tamam diyerek çoğalttım. Yine e, budama aracını alarak kullanmayacağım kısımları budamam gerekiyor. Budadım, budadım, budadım. Şurayı da budadım, şurayı da budadım. Evet. Şu anda e, işteki e, işlemi tamamlamış oldum. Evet, şimdi e, tekrar bakacak olursam e, e, çapı on üç milimetre olan e, burada e, e, hemen e, çapı on üç milimetre olan şuradaki yuvalardan oluşturmam gerekiyor. Düz yuvalardan bakalım. Evet. on üç milimetre olan düz yuva. E, merkezlerin bir tanesi burada, diğeri de burada olacak. Hemen bakıyorum. Tabii çapı da on üç milimetre olacak. Buradan yuva aracını seçtim. Diğer e, işteki yardımcı geometrimi de çizdikten sonra yapmam daha uygun olacak. Bunun da e, çapı yetmiş yedi milimetre olacak. Hemen bakıyorum. Tıkladım. Tıkladım. yetmiş yedi milimetre olacak. Evet. Bunu da hemen yardımcı geometriye çevirdim. Tamam. Şimdi ise yuva aracını alıyorum. Daha sonra şuraya tıkladım.
Tıkladım. on üç milimetre olacak. Tıkladım. Şimdi bakayım bir kontrol edeyim. Tabii ki bu, e, budama işlemi yapınca bunlar, e, silinecek. Fakat hemen şimdi isterseniz bir ölçüleri almış olalım şöyle bir. Evet, gördüğünüz gibi yarıçapı altı buçuk milimetre olan yuva oluşturdum. Evet. Şimdi, e, kullanmayacağım kısımları budamam gerekiyor arkadaşlar. Budadığım zaman tabii ki bu yuvanın bütünlüğü bozulacak. Fakat ben onu tekrar ayarlayacağım. Bu da objeler budayı seçtim. Şöyle birazcık büyüteyim isterseniz. Şöyle biraz çekeyim. Birazcık daha büyüteyim. Şöyle biraz. Evet. Birazcık daha büyüteyim, çekeyim. Bakın şuradaki kısımları almam gerekiyor. Tıkladım. Tamam dedim. Tıkladım. Bunu tıkladım. Tıkladım. Şunu da tamam ve tamam. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi ise şu kısımlara dikeylik ilişkisi vermem gerekiyor. Bunun için seçtim. Seçtim. Bunlar dikey olacak. Aynı zamanda bununla şu ise teğet olacak. Şununla şu da aynı zamanda yapalım. Şu ile şu da teğet olacak. Şimdi, e, hala mavi renkte çünkü arkadaşlar ölçüm silindi. Tekrar buraya ölçü vermem gerekiyor. Tıkladım, tıkladım ve şuradan ölçü verdim. on üç milimetre, tamam. Şu anda evet, şunu şöyle seçtim. Tıkladım, tıkladım. Teğet olması gerekiyor. Şununla şunu da yine teğet olarak ayarlıyorum.
Evet. Şunun ölçüsünü vermemişiz. Bu sıkıntı. Bu da evet, ölçü vermediğimiz için e, buradaki tam tanımlı olmamıştı. Evet, şu anda tam tanımlı ölçüsünü verdiğimiz için içteki dairemizin de çok güzel. Şu ise altı nokta beş, bakalım on üç milimetre olacak. Tamam. Evet. Şu anda hepsi tam tanımlı. Tabii ki burada yine bir dairesel çoğaltma yapmam gerekiyor. Bunun için hemen seçtim, seçtim, seçtim. Daha sonra dairesel çizim çoğaltma diyorum. Bundan altı tane olması gerekiyor. Hemen bunu da seçtikten sonra tamam diyorum. Evet. Şu anda tam tanım değil. Şunu şöyle birazcık şuna hareket ettiriyorum. Daha sonra şu bakın merkezini kaydırdım. Şunu tekrar merkeze seç, çektiğim zaman bunlar tam tanımlı olacak. Evet, tam tanımlı oldular. Daha sonra objeleri budayı seçerek şu kısımları buduyorum. Evet, şunu da buluyorum. Şunu da buluyorum. Evet, şu anda şeklim e, iç tarafı oldu. E, bir de bunun bir e, içine şu anda evet yirmi sekiz milimetrelik bir tane iç çap, bir de arkadaşlar hemen şöyle yapayım bir dakika. Evet. Evet.
Evet, şu içteki yirmi beş milimetre, dıştakini ise kırk milimetre olarak ayarlayacağım. Hemen bunu yapıyorum. Evet. Hemen bir tane daire çizdim. Şuradan bu yirmi beş milimetre olacak. Hemen şuradan yine bir tane daha ayarlıyorum. Bu da kırk milimetre olacak. Tamam. Bunu biraz belki artırabilirim. Şöyle. Hemen şuradan akıllı ölçülendirmeyi seçiyorum. Şunu hemen şuradan kırk beş milimetre olarak ayarladım. Şunu da yirmi beş milimetre olarak ayarlıyorum. yirmi beş milimetre olarak ayarladım. Tamam. Şimdi bunun üzerine de birer tane e, kama çıkıntısı oluşturmam gerekiyor. Bunun için tıkladım. Şu şekilde şöyle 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 bir kama oluşturdum. Evet. Şunu şöyle sildim şimdilik. Şöyle birazcık büyüteyim. Evet. Şu ikisi e, dikmelerin ölçüleri aynı olacak. Bunun için seçtim, seçtim. Bunlar seçtim, seçtim. Bunlar eşit olacak. Şu ise altı milimetre olacak. Evet, bu altı milimetre olacak. Bunu da ölçüsünü verdim şu anda. Tabii ki şunun bir ölçüsünü almamız gerekiyor. Bu da Şuradan alt noktaya kadar, şuraya kadar ölçü alması. Ama bakın buraya kadar ölçü veriyor. Bunu hemen şimdi ayarlayacağım. Tıkladım. Tamam diyorum. Liderlerden bunu maksimum dediğim zaman bakın alta göre ölçü aldı. Bu da yirmi sekiz nokta yirmi beş milimetre olacak. Evet. Tıkladım. Evet, şu anda bunun ölçüsünü verdik. Son işlemim kaldı. Objeleri bu da. Objeleri budayarak çizimimi tamamlamış durumdayım arkadaşlar. Evet. Çizimimiz, e, farklı parçaların birleşiminden oluşmakta. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar dilerim.